Değerli basın mensupları, çok kıymetli arkadaşlarım. Bugün malumunuz olduğu üzere 26 Ağustos 2022, yani Zafer Haftası'nı yaşıyoruz ve idrak ediyoruz. Hani şairin dediği gibi aylardan Ağustos, günlerden Cuma diyor ya, işte bundan tam 951 yıl önce 1071'de Malazgirt'te Sultan Alparslan Hanımızın Anadolu'ya Türk mührünü vurduğu günün yıl dönümü. Bundan tam 100 yıl önce Başbuğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1922 yılında Kocatepe'den büyük taarruzu başlattığı günün yıl dönümü. Bu anlamda Sultan Alparslan Hanımıza ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüze ve ordularına, silah arkadaşlarına sonsuz rahmet diliyorum. İYİ Parti ailesi olarak kendilerine sonsuz rahmet diliyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Değerli basın mensupları, Partili Cumhurbaşkanı hükümet sistemi yürürlüğe girdiği günden beri ülkemizde milli birlik ve beraberliğin simgesi olan Cumhurbaşkanlığı makamını Sayın Cumhurbaşkanı sadece kendi partisine taraf olan vatandaşlar için kullanmış, kamuda liyakat hiçe sayılarak kendilerinden olan kişiler hak etmedikleri halde kamuda ve bürokraside bütün kadro ve makamlara getirilmişlerdir. Bunun sonucunda özellikle kamudan başlamak üzere devlet bütünlüğümüz bozulmuş, vatandaşlarımız iktidar tarafından bizden olanlar ve olmayanlar olarak kutuplaştırılmış ve kendilerinden olmayanlar ötekileştirilerek adeta yok sayılmışlardır. Bile isteye yapılan bu ayrıştırma adeta kendi kitlesini muhafaza etme amaçlı bir parti programı haline dönüştürülerek ülkemiz ve milletimiz için toplumsal barışın büyük ölçüde bozulmasına sebep olmuştur. Değerli basın mensupları, bilindiği üzere Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, güya sosyal yardımlardan yararlanan vatandaşların ihtiyaçlarının tespit edilmesi için Ulusal Ziyaret Programı kapsamında 81 ilde hane ziyaretlerinin yapılması talimatını verdi. 9 Ağustos 2022 tarihli bu yazıya göre ziyaretler devlet memurları ve vakıf görevlileri tarafından yapılacak ve bu program kapsamında devlet memurlarının Cumhurbaşkanı Erdoğan imzalı bir mektubu da vatandaşlara ulaştıracakları gündemde önemli bir yer bulmuştur. Partili Cumhurbaşkanı devlet görevi gereği tüm topluma eşit mesafede yapması gereken hizmetleri adeta birer seçim çalışmasına dönüştürerek devlet eliyle propaganda yapmaktadır. Daha önce stadyumlara, miting alanlarına zorla taşıyarak propaganda malzemesi yaptıkları kamu görevlilerini bu kez de kapı kapı dolaştırıp Cumhurbaşkanı'nın mektubunu dağıttırarak adeta AKP'ye oy istemeye zorlanmaktadırlar.
Yapılan uygulama vatandaşa adil ve tarafsız bir şekilde hizmet sunma görevi bulunan kamu çalışanlarımızı, yani memurlarımızı vatandaşın gözünde küçük düşürmektedir. Devlet işleri memurlar eliyle tarafsız olarak görülür. Subjektif olan devlet kavramı bu şekilde vatandaş zihninde saygınlık ve güven kazanır. Ancak sizin yapmaya çalıştığınız bu tür uygulamalar ile vatandaşın devlete olan saygısı ve güveniyle birlikte hukuk ve adalet duygusu da kaybolmaktadır. Geldiğimiz noktada sanki seçim satımı haline girmiş gibi kazanmak için de yapılmayacak hiçbir şeyin olmadığı hükümet tarafından adeta lanse edilmektedir. Devletin tüm imkanları seferber edilmiş, daha önce yapılmayacağı söylenenler bile birer birer yapılmaya başlanılmıştır. Bilinmelidir ki devletin dini adalettir. Devlet memurlarımızı siyasi propaganda yapmaya zorlayarak Türk milletinin gözünde kutsal olan devlet kavramını daha fazla yıpratmayın. Devlet memurlarımız bu durumdan oldukça rahatsızlar ve sıkıntı içindeler. Bırakın onlar asli görevlerini tarafsız olarak yerine getirsinler. İYİ Parti iktidarında devlete kutsiyeti yeniden kazandırılarak vatandaşın güveni sağlanacaktır. Unutulmamalıdır ki iktidarlar geçici, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti bakidir. Bu ebediyen de böyle kalacaktır. Teşekkür ederim.